Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlerle yirmi üç Ekim Y D S öncesi bazı pratik taktiklerle bağlaç soruları nasıl hızlı bir şekilde çözülür bunları öğreteceğim. Tabii bundan önce arkadaşlar bize bağlaçtan kaç soru geliyor? Şöyle bir tablomuza baktığımızda e, direkt gramer bölümünde arkadaşlar soru sayısı ortalama beş. Cloze test'te de toplam on sorudan dört tanesi kesinlikle bağlaç oluyor. E, dokuz soru ile on iki sorusu arası toplamda soru gelmekte. Tabii yökdil sınavında kesin olarak on iki tane ama Y D S'de on ya da on bir şeklinde soru gelmekte. on iki olabiliyor bazen bu. Ee, bağlaç sorularını yaparken neye dikkat etmeliyiz? Ee, bunların hepsini göstereceğim. Öncelikle şöyle bir listemizden bahsetmek istiyorum. Ee, yine Türkiye'de ilk ve tek bize ait olan yirmi bir yıllık tecrübemle yapmış olduğumuz bir liste. Burada bağlaçları gruplandırdık arkadaşlar. Yani mesela e rağmen anlamına gelen bağlaçlar. Burada görüyorsunuz gruplanmış bir şekilde. Buradaki sembollerin bir anlamı var. Cümle alır, cümle almaz, satır başı olmaz, virgül alır, verb one alır anlamı şeklinde. Ee, offline sistemlerimizde ve online sistemlerimizde bunlardan öğrencilerimize verdik ve anlattık. Bu listeler soru çözerken pratik bir şekilde çok e, işlerine yarıyorlar. E, bununla ilgili tabii ki ders notları önemli. Ders notlarımız var. Mesela cümle almayan bağlaçlara baktığımızda due to, owing to, in view of, thanks to böyle gruplandırmışız. Tabii ki bunlar sebep bağlacı. Bunlarla ilgili basit düzeyde örnekler pratiğini yaptırıyoruz burada. Sonra sonuç bağlaçları derken bunları geçtik ve biz e, akıllı P D F sistemimize geldik. Bu nedir arkadaşlar? Tüm gramer konuları e, konusuna göre tüm arşiv bir P D F haline getirilmiş ve P D F çözümlü hale getirilmiştir. Mesela bağlaçlarla ilgili burada sorularımız var. Çıkmış sorular üzerinden taktikler göstereceğim. Burada elli birinci sorudan başlıyor. Bunun tabii bir de çözümsüzü var. Çözümsüz halini de e, öğrencilerimize veriyoruz sistemlerimizde. Hani her zaman bana gelen bir şeydi hocam akıllı P D F sistemi nedir, H K S sistemi nedir? Ben bunları hani kısaca anlatmak istedim. Akıllı P D F sisteminde öğrencinin aklında hangi grup sorudan kaç soru geliyor, tüm soruları arşiv olarak elde edebilir miyim, bunların çözümleri var mı? Bizim hepsini bunları cevapladık. Bir gramer konusu düşünün. Bağlaçlar konusu. Bununla ilgili Ö S Y M'nin tüm soru, sorduğu sorular ve buna benzer bizim oluşturduğumuz soru havuzlarımız var. Bunları çözümlü ve çözümsüz şeklinde sistemlerimizde veriyoruz. Şimdi gelelim kısa bir şekilde hemen soru çözmemize.
Bağlaç sorusu çözerken öncelikle şıklara hızlı bir şekilde bakıyorum. Neye bakıyorum? Once bağlacı, R M S bir zaman bağlacı, until'e kadar. Ö S Y M ikisi arasındaki farkı, yani zaman bağlaçları arasındaki farkı sormaz. Bunlara bir eksi atıyorum. While iken e karşın anlamı var. As için, olarak, gibi, kadar, iken, sıfat artı as, e rağmen. As ile ilgili bir YouTube videom var. Mutlaka izleyin. Bu arada tüm YouTube'daki hangi videolar hangi grup adı altında diye linkler haline getirmiş olduğum bir link listem var. Bu videonun altında açıklamada bulabilirsiniz arkadaşlar. İşinize yarar yirmi üç Ekim öncesi. In case şayet, tedbir vardır. Şimdi ben ön eleme olarak üç şıkta kalıyorum. Tedbirlik bir cümle olmadığını hızlı bir şekilde okuyup temel cümlede gereklilik bildiren ifadeler yok. Buradan eliyorum. B ve D'de kalıyorum. Hakan Hoca der ki efsane taktiğimdir. Bir cümlede no, merely, barely yani hiç, e, sadece böyle aşırılık bildiren ifadeler varsa zıtlığa yönel. Yani while olur, whereas olur, although olur. Hemen buna B diyorum ve burada hızlı bir şekilde okuduğum zaman genel bir manaya bakıyorum. Asla çevirim için zaman kaybetmeyin. Mesela folklorcular arasında bir uzlaşma olmamasına karşın diğer tarafa bakıyorum. Folklor genellikle bakın hiç olmamasına karşın genellikle kültürel ifadeler anlamına gelir. Örneğin falan filan. Bu arada soru içerisinde soru vermeyi çok severim. Hemen bir dipnot size. Such as'i yarın bir gün sorduklarında şudur taktiği. Such as'den önce çoğul bir isim arayacaksınız. Such as sonrasında kelimeler böyle sırala olabilir ya da iki tane verebilir ya da bazen tek bir tane verebiliyor. Ama such as'in öncesindeki kelime sonrasındaki kelimeyi kapsamalı sevgili arkadaşlar. Evet, kapsamalı diyoruz. Bu da such as'in taktiği. Yine anlamadığınız soru olursa bu YouTube videosunu izlerken arkadaşlar yorum bölümüne yazarsınız. Şu detayı anlamadım. Ben size hemen hızlı bir şekilde dönüş yaparım. Evet, elli birinci soruyu bu şekilde geçiyorum. elli ikinci soruya baktığımda şimdi soruyu okumadan önce şıklara geçiyorum. Instead yerine, e, instead yerine, on the contrary aksine, as a result bu yüzden böylelikle, for example örneğin, however ama. Şimdi gruplandıralım. Zıtlık, zıtlık. E, for example örneğin, as a result e, bu yüzden sonuç, instead yerine. Şimdi ben e, ön eleme olarak bu iki arkadaşı elerim, B ve E'yi, üçü arasında kalırım. Çünkü zıtlıklar arasındaki ayrımı sormaz.
Burada da hemen sebep sonuçta yine bana ait olan, yine yirmi bir yıllık laboratuvardan çıkarttığım, sistemsel hale getirdiğim artı artı eksi eksi tekniğini öğreteceğim. Neyi bu? Göz ucuyla hızlı oku, rakam varsa, sıfat varsa daire içine al, İkinci cümleyi oku, bunu karşılayan illaki bir şey olur. Çokluk, çokluk. Yani artı artıdır. Bu yüzden as a result D ve hızlı oku, anlamsal teyit et ve geç. Bakalım. Endüstriyel uluslar yüzde yetmiş, neredeyse yüzde yetmiş, yüzde seksen e, her yıl fosil yakıtlarını tüketirler. Tüketirler. Dolayısıyla bu gaz emisyonlarının çoğundan sorumludurlar. Sorumludurlar diyoruz. Responsible bu arada for alır, bilgimiz olsun. Evet arkadaşlar, elli ikide anlamadığımız yer olursa lütfen videonun altına hocam elli iki soruyu ben anlamadım derseniz farklı bir açıklamada yapabiliriz. Şimdi elli üçüncü soruya baktığımızda as long as the diği sürece ve if grubuna girer. Unless eğer olmazsa, as if mış gibi. As if as though ile kardeştir. Bunlar beraberdir arkadaşlar. As if as though ikilisidir. Bunların öncesinde çok sık alıştığımız bazı fiiller var. Mesela he acts deriz ya da işte e, he e, behaves deriz ya da işte he e, seems deriz ya da he appears deriz. He sounds deriz. Ondan sonra he looks like, looks like deriz. Yani o görünüyor, o e, davranıyor. Sanki as if, işte sanki görünüyor. Mesela sanki hastaymış gibi görünüyor. He were ill. E, as if'te olayın e, inandırıcılık boyutu olmadığı için genellikle he'den sonra, I'dan sonra was değil were kullanılır. Unreal diyoruz yani gerçek durum değil yani. O sanki görünüyor. Ne görünüyor bakın? Hastaymış gibi görünüyor. Yani aslında hasta değil yani. Olaya böyle bir inandırıcılık, böyle bir e, hayal boyutu katıyoruz. As if he is ill olsa idi, hani hastalığı e, gerçek olurdu. E, bu anlamda söyleyebiliriz. Böyle bir tense farkının neden olduğunu ama bu bizim için önemli değil. Biz şuraya odaklanalım. As if'ten önce act, behave, seem, appear, sound, look like gibi fiiller olmalı. Hemen as if'i eledim. Ee, unless e, eğer olmazsa, although rağmen since için bir cümlede e, still varsa, no varsa, bir cümlede aşırılık bildiren ifadeler varsa zıtlığa öncelikle ulaş ve teyit et. Şimdi bakalım burada cümleler ne demek istiyor?
Ayasofya gibi İstanbul'da binalar var. Dolayısıyla Türkiye'nin tarihi altıncı yüzyıla dayanır ve hala bunlar ayaktadır. Ee, neye rağmen? Earthquake prone areas, yani bunlar deprem bölgesi de olmasına rağmen, şimdi deprem bölgesinde kurulmuş olmasına rağmen hala durmaları bizi zıtlığa götürür. Bu yüzden buna Denizli diyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, burada sorusu olan var mı diyoruz ve açıklama bölümümüze yazarsınız. Şimdi elli dördüncü soruya baktığımız arkadaşlar, ikili bağlaçtan mutlaka soru gelir. İkili bağlaçlar çok kolaydır. Pratik taktiği var. No sooner kendisinin olduğu yerde past perfect gerektirir. Yani şuraya no sooner dersek burası had verb üç olmalıydı, ele. No sooner than'in sinonimidir hardly when. Olmasıyla beraber olması bir oldu. İkisi de arkadaşlar olur ama aynı anda iki doğru olmaz, eledik. Rather verb one alır, eledik. Whether cümle or cümle değil şeklinde bir kullanımı var. Yani whether'dan sonra S V O özne, yüklem, nesne, oradan sonra isim gelir. Bunu da buradan eledik. Şık eleme mantığıyla Edirne kalıyor. Peki buradaki olay ne? Ee, just as'in tıpkı anlamı vardır. Bakın burada standart sapma, standart hata. İki farklı özneyi tanımlıyor. Yani tıpkı istatistikte, yani standart sapma tıpkı bize işte bireylerin bir örneklem üzerinden ne kadar çeşitli olduğunu göstermesini mümkün kılmasına karşın kıl, yani böyle gösterdiği gibi gibi standart hata da kaç tane örneğin bir nüfus, bir popülasyon içerisinde değişiklik göstereceğini tahmin etmemize bize yardımcı olur diyor. Yani bir kıyas var just as'de. Just as kıyas bildirir. İki özne farklıdır. Buradan yapabiliriz bu soruyu. Tabi burada just as so, so'nun kattığı anlamda böylelikle olmuş oluyor sevgili arkadaşlar. Evet. Şimdi sorularımız bu şekilde taktiklerle devam ediyor. Yani hocam biz taktiklerle hep soru çözebiliyor muyuz? Evet, biz hep taktiklerle soru çözebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi bir sorumuz daha var. Ee, such as örneğin, hemen such as'in ön, öncesinde çoğul bir isim, sonrasında bir isim olacak ama alakalı olacak. Mesela iletişimler felaket olmaz, eleyin. On behalf of adına, in terms of açısından, in addition to buna ilaveten, in case of e, durumunda esnasında. Hep derim offline videolarımda, online gruplarda bunu hep vurguladım. In case of'u gördüğün zaman bir felaket ara, bir olay ara. In case of an earthquake, in case of a flood, bir sel anında, deprem anında, yangın anında. Burada bir felaket anında diyor, nükleer patlaması gibi cevaba direkt Edirne diyoruz sevgili arkadaşlar. Evet. Bu hafta taktiklerle Y D S yirmi üç Ekim Y D S öncesi bölüm bölüm soru çözümlerimiz devam edecek. Bu bölüm bölüm soru çözümlerimizi dinleyebilirsiniz arkadaşlar. YouTube kanalımızda olacak. Sizlere faydalı olmaya devam ediyoruz. Sizden istediğimiz bu videoyu beğendiyseniz güzel bir şekilde yorumlarınızı bekliyoruz ve Y D S'ye girecek bir aday arkadaşınıza kanalımızı önerebilirsiniz. Hepinize yirmi üç Ekim Y D S sınavında başarılar diliyorum. yirmi üç Ekim'den önceki son videomu da mutlaka izleyin. Çünkü orada da gerçekten elli beş hedefi, yetmiş hedefi ve seksen üstü hedefi olanlar için farklı stratejiler vereceğim diyorum ve videoyu bu şekilde bitiriyorum. Hem de sizi sıkmamak için. Görüşmek dileğiyle.